Gaziantep genelinde 20.500 civarında kalıcı konutun temeli atıldı. Bunun 500.500 civarı kırsal konut. Hepsinin de projesi birbirinden güzel ve bunlar değişik aşamalarda. Malumlarınız ilk kırsal konutları biz Ramazan Bayramı'nda ben yine burada görevliydim. Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla 17 konut olarak teslim ettik. Harika kırsal konutlar. Şimdi de değişik bölgelerimizde gezdiğiniz zaman kimisi kaba inşaatı bitmiş, kimisi 3. kat seviyelerinde, kimisi kaba inşaattan daha da ileriye gitmiş konutlarımızın hızlı bir şekilde yükseldiğini hepiniz görüyorsunuz. Ve inşallah Ekim ayıyla beraber ilk konutları da, yani TOKİ konutlarını da teslim etmeye başlayacağız. Ve vaadimiz olan bir yıl içerisinde tüm vatandaşlarımızı konutlarına kavuşturma anlamında azimle, kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz.